Bu yara ihanetinin kanıtı Eda. Bunun izi ömrümün sonuna kadar geçmeyecek. Ben de senin yüreğine öyle bir yara açacağım ki asla unutamayacaksın. Bekle. Zamanın daralıyor artık. Efendim Gülay.
Merak ettim seni, nasıl oldun?
Merak etme, iyiyim.
Hala kızgın mısın bana? O yüzden mi böyle davranıyorsun?
Hayır Gülay. Sen gerçeği beni düşündüğün için gizledin. Anlıyorum. Ama tek bir şey istiyorum senden.
Tabii ki. Nedir?
Konuşabildiğimi kimseye söyleme.
Neden böyle yapıyorsun?
Sen sadece dediğimi yap Gülay. Bir süre daha böyle olması gerekiyor.
Peki madem öyle istiyorsun. İyi geceler.
Sana da.
Melda, müsait misin? Yavrum, al sana ballı süt getirdim. İç hadi, boğazına iyi gelir, ses tellerin yumuşar.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Alo Batu.
Ne haber Harun?
Neredesin?
Bizim kulüpteyim. Hadi gel. Laflarız biraz.
Gelemem Batu. Eda içeride.
Senin evde mi? Ne yapmaya çalışıyorsun sen Harun?
Sonra anlatırım Batu. Ona kalacak uygun bir yer ve düzgün bir iş lazım. Belki aklına bir şeyler gelir diye aradım seni.
Yo, beni bu işe karıştırma. Hatta bence sen de karışma. Senin Melda'yı nasıl iyileştireceğim diye düşünmen lazım.
Düşünüyorum, merak etme. Onun iyileşmesi için her şeyi yapacağım. Ama önce cevabını almam gereken sorular var.
Ne gibi?
Galiba Eda bebeği aldırmadı.
Ablasını düşündüğü için herkese yalan söyledi.
İyi de durup dururken nereden çıkardın bunu? Bir kanıtın mı var?
Tolga ile bebek yüzünden evlendiğini söylemişti. Ama onu terk etmiş. Bu hiç mantıklı değil. Ayrıca Ava'da duygusal bir anda ben sadece sana ait oldum dedi. Anlıyor musun? Sadece bana. Sence ne demek bu?
Yani bebek senin bebeğin öyle mi?
Sen olsan ne düşünürdün Batu? Bundan mutlaka emin olmak zorundayım. Bu şüphe beni delirtecek. Yarın bu bilmeceyi mutlaka çözeceğim. Bebeğin babası ben miyim, değil miyim kesin olarak öğreneceğim.
Çok haklısın dostum. Emin olmak lazım. Yerinde olsam ben de aynını yapardım. Kapatmak zorundayım. Bunu sonra konuşalım.
Peki, görüşürüz.
Bana bak. Sen beni mi takip ediyorsun? Hem senin yaşın buraya girmeye tutuyor mu?
Aman ne komik. Ben sesini kaliteli espriler yapan biri olarak hatırlıyorum.
Espri yaptığımı kim söyledi?
Hmm.
Tamam tamam uzatmayacağım. Ee ne zaman dönüyorsun Londra'ya?
Dönmüyorum. Sonsuza kadar İstanbul'dayım artık.
Eyvah, kurtuluş yok yani senden.
Hmm.
Şu Hintli sevgilini ne yaptın peki? Yanında mı getirdin?
Ne yazık ki terk edildim.
Aa, yazık sana.
Dalga geçme, çok acı çektim ben onun yüzünden.
Acı çekmek aşkın ilk kuralıdır. Abin öğretmedi mi sana? Ne de olsa bu işin gurusu oldu.
Ya ben de onu merak ediyorum aslında. Aşık olduğu kız neyin nesi?
Ha, ağzımdan laf almaya gelmişsin anlaşıldı. Ama bekleyeceksin demektir. Abin anlatmadıysa ben de anlatmayacağım.
Hainsin sen biliyorsun.
E ne ısmarlayayım sana? Süt, limonata?
Ben bir tekil alayım. Başlangıç için.
Abla, bir lira versene. Bir lira abla. Bir lira abla be. E vermezsen verme.
Bıraksana be!
Kalbimi kırıyorsun ama iş arkadaşı değil miyiz? Yoksa korktun mu benden?
Çekil şuradan.
Çekilmezsem ne olur?
Ya bırak!
Eda. Dur. Dikkat et. Bırak. Önemli değil. Ben sabah toplarım.
Teşekkürler. İyi geceler.
Eda. Daha ne kadar saklayabileceğini sanıyorsun?
Neyi?
Gerçi... Hadi söyle artık Eda. Sen söylemesen de ben gerçeği mutlaka öğreneceğim.